Ve korumasız. Şekilli patlayıcıyla çelik kulelerden birinin arasına bir plastik patlayıcı parçası, bir tanktaki patlayıcı tepkime zırhının etkisini yaratması için belli bir açıyla yerleştiriliyor.
When the shaped charge is fired, it will detonate the sheet of plastic explosive and hopefully disrupt the blast.
Şekilli patlayıcı ateşlendiğinde plastik patlayıcı dilimini ateşleyecek ve umarım etkisini bozacaktır.
Then we can compare the number of steel plates penetrated with the protection of explosive reactive armour and without.
Ondan sonra patlayıcılı tepkime zırhına sahip olan ve olmayan kulelerde delinip geçilen çelik plakaların sayısını karşılaştırabiliriz.
Firing in three, two, one, firing!
Hazır. üç, iki, bir. Ateş!
Firing!
Ateş!
There was a huge release of energy in both those two explosions.
İki patlamada da büyük bir enerji açığa çıktı. İlk kulede şekilli patlayıcıyla üst plaka arasında hiçbir şey yoktu.
In the first stack, we didn't have anything between the shaped charge and the top plate.
Şekilli patlayıcı düzgün bir giriş deliği açmış ve patlama yaklaşık altı plakayı delip geçmiş. Bu da on beş santimetre çelik demek.
It's actually gone almost all the way through it.
Neredeyse tamamen delip geçmiş. Bunu patlayıcılı tepkime zırhıyla korunan kuleyle karşılaştıralım.
If we compare that to the static protected by our simulated explosive reactive armour, you can see the top plate is a lot messier.
Üst plakadaki giriş deliği çok daha kötü görünüyor. Ön kısmın şekli epey bozulmuş gibi.
A lot of this seems to have been disrupted.
Ama şekilli patlayıcı sadece üç plakayı tamamen delip geçmiş. Yani patlayıcı tepkime zırhı darbeyi neredeyse yarıya indirmiş.
Yani bu bir tanka yapılmış saldırı olsaydı bence patlayıcılı tepkime zırhının sunduğu koruma mürettebatın hayatını kurtarmış olabilirdi.
So had this been attacked on a tank, I think the protection offered by the explosive reactive armour would well have saved the crew's lives.
Bu teknoloji artık tank üreten çoğu ülke tarafından kullanılıyor. İsrail ordusu yeni zırhı kullanan ilk orduydu ve bu mürettebat güvenlik programlarının sadece başlangıcıydı. Yom Kippur Savaşı'nda yaşadıkları deneyimlerden sonra İsrailliler tank mürettebatını korumayı öncelik haline getirdi. Çünkü onlar için tank tasarımının hem politik hem ekonomik boyutları var. Merkava tankı bin dokuz yüz yetmiş üç savaşında çoğu tank askeri olan iki bin beş yüz İsraillinin ölümünden sonra tasarlandı. Nüfusu düşük olan İsrail için yüksek becerili bir tank mürettebatını kaybetmek, tankın kendisini kaybetmekten daha ağır bir kayıp. Askerler kıymetli ve yenilerini eğitmek çok pahalı. Bu yüzden Merkava'da ateş gücü ve hareket kabiliyeti ikinci ve üçüncü unsur oluyor. Diğer tüm ana savaş tanklarının aksine Merkava'nın motoru önde. Bu da mürettebatla açılan ateş arasına daha fazla engel teşkil ediyor. Tankın akıcı ve düz gövdeli şekli onu vurmayı zorlaştırıyor. Taret bile daha küçük bir hedef olmak üzere tasarlandı.
The turret is basically on the top is very narrow, so it will be very, very hard to hit.
Tankın üzerindeki taret çok dardır. Onu vurmak çok zordur.
Um, as you can see, it's shaped as an arrow to the front.
Görebildiğiniz üzere öne doğru bir ok şeklindedir.
Eğer tank vurulursa askerlerin hayatta kalma şansı daha yüksek. Çünkü cephane ve yanıcı sıvılar mürettebat bölmesinden ayrı yerde bulunuyor ve arkaya bakan bir kaçış kapağından hızla dışarı çıkabiliyorlar.
What happens, I give my crew uh, just a command, they all get out of themselves and just come out of the tank from this rear hatch.
Mürettebatıma tek bir emir veriyorum ve hepsi kendi başına bu arka kapaktan dışarı çıkıyor. Bunu içeriden açabiliyoruz.
Um, we can open it from inside.
Üstü ve altı açılıyor.
It just opens on the top and on the bottom.
Tüm mürettebat çıkıyor ve güvenli bir yere gidilebiliyor.
The whole crew gets out and we go to a safer spot.
Merkava, tanklar için daha ölümcül bir hale gelen savaş alanında mürettebat güvenliğinin doruk noktasını temsil ediyor. Bu savunmasızlık sebebiyle silah tasarımcıları artık birbirinden farklı savaş türleri için farklı silah platformları tasarlama stratejisini takip ediyor. Ana savaş tankı hala üstün bir güçtür. Amerikan Abrams tankı iki Körfez Savaşı'nda da kara çatışmalarında çok önemli bir rol oynamıştır. Abrams M bir A iki modern bir ağır tankın özü, bir asırlık tank evriminin sonucudur. yüz yirmi milimetrelik dev silahı lazerli bir menzil bulucusuna sahip. Ayrıca tank çok sağlam. Birden fazla çelik ve seramik katmanıyla dolu ve tepkimeli zırh seçeneği de mevcut.
Abrams tankı şu anda dünyadaki en güçlü savaş tankıdır. Açık muharebede Abrams'la boy ölçüşebilecek bir tank yoktur.
Şimdiye kadar savaşmış en büyük tanklardan biri olmanın kaçınılmaz sonuçları var. altmış üç tonluk Abrams muazzam ağır. Bu da kilometrede dört litreden fazla yakıt tükettiği anlamına geliyor. Ama bu lojistik sorunlara rağmen tanklar olmadan orduların yüz yüze çarpışması fikri düşünülemez bile.
Mesela Kuzey Kore gibi bir düşmanla savaş ihtimali üzerine tahmin yürütüyorsanız, bu normal bir savaş olacaktır. Ve orada Abrams'a ihtiyacınız olacaktır.
Ne var ki şimdiki çatışmalar sık sık birbirinden farklı oluyor. İsyankarlara, yani görünmez bir düşmana karşı savaşılıyor. Savaş sahnesi sıklıkla şehirsel bölgeler oluyor ve tankın boyutları ve hareketten yoksunluğu onu hedef kılıyor.
Bir tank kullanmak için kesinlikle en tehlikeli yer şehirsel bir bölgedir. Çok fazla sınırlama vardır. Düşmanın arkanıza veya üstünüze geçip size saldırma fırsatı bulması yüksek ihtimaldir.
Tankın sınırları sebebiyle savaş tasarımcıları alternatif makineler geliştirdi. iki bin üçten beri Irak'ta kullanılan Stryker, paletler yerine tekerleklere sahip zırhlı bir personel aracı. Bir savaş alanı taksisi olarak kullanılıyor. Yani askerlere hızıyla ve hareket kabiliyetiyle ulaşım sağlıyor. Silah gücü ve koruması Abrams'tan düşük ve Irak'ta yol kenarı bombalarına karşı savunmasız olduğu görüldü. Ama getirdiği kazançlar bir savaş tankının üçte biri ağırlığında olması ve sorunlu bölgelere kolayca hava yoluyla taşınabilmesi. Şehir savaşlarında hareket kabiliyetinin çok daha yüksek olması.
Bir Stryker, o kadar büyük ve güçlü olan Abrams tankının giremeyeceği kadar dar olan sokaklara girebilir.
Stryker, savaş alanının gerekliliklerine cevap olarak evrim geçiren daha hafif silah platformlarının uzun geleneğinin en sonunda bulunuyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Birleşik Devletler Ordusu'nun ikon niteliğindeki ulaşım aracı olan Jeep'ten günümüzün bir asker taşıyıcısı, ambulans ve otomatik silah platformu olan Humvee'lerine kadar gelindi. Tavanına takılan elli kalibrelik bir M iki silahına sahip bu aracın rolü büyüdü ve araç şehir savaşlarına da dahil oldu. Firavunlardan bu yana savaş çarkları dünyanın gördüğü en yok edici savaş makineleriyle birlikte döndü. Teknolojinin dinamik gelişimi sayesinde hareketli birlikler evrimleşip büyük mesafelere yüksek hızda saldırma becerisine erişti. Binlerce yıldır kumandanlar makinelerin başarılarına yanıt verdikçe bu makineler savaşın değişen taktiklerini belirliyor. Kara Savaşı'nın geleceği hız, zırh ve ateş gücünün bu muazzam birleşimi tarafından şekillendirilmeye devam edecek.